Taş sokakları gece sessizliğine bürünürken Zeynep eski evin avlusunda kuyunun başında oturur. Elinde tesbih, gözlerinde geçmişin izleri. Her gece aynı saatte, aynı yerde bekliyor. Yıllar önce Yusuf askere gitmeden önce elini Zeynep'in avuçlarına bırakmış ve söz vermişti. "Dönünce ilk seni göreceğim. Kuyunun başında bekle," demişti Yusuf gözlerinin içine bakarak. Zeynep bekledi. İlk yıl umutla, ikinci yıl sabırla, üçüncü yıl sessizlikle bekleyerek geçirdi. Mektuplar kesildi. Haber gelmedi. Ama Zeynep'in içindeki umut hiç sönmedi. O gece rüzgar kuyunun taşlarına dokunuyor, eski bir şarkı gibi fısıldıyordu. Zeynep gözlerini kapadı. Yusuf'un sesini duyar gibi oldu. Kalbi hala ona inanıyordu. Yıldızlar gökyüzünde parlıyordu. Zeynep biliyordu, bazı sözler ölümsüzdür. Bazı bekleyişler hiç bitmez. Ve o gecede, yarın gecede Zeynep kuyunun başında olacaktı. Çünkü